Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı bursluluk sınavına giren ve kazanan öğrencilerimin çok mağdur olduğu bir durum var, biliyorum. Hocam bizim bursumuz yatmış mı? Ne zaman yatacak? Hocam e-okula giriyorum, burs yatmış, ödenmiş olarak görünüyor ama kartımı bankamatiğe takıyorum, halen bursum yatmamış oluyor. Ne zaman yatar? Ayın 10'u mu, 20'si mi, 25'i mi? Şimdi bununla ilgili hayatınızı kolaylaştıracak, hayatınızı çok kolaylaştıracak çok önemli bir video ile karşınızdayım. Artık bursum yatmış mı diye düşünmeden bursunuzun yatıp yatmadığını kolaylıkla öğrenebileceksiniz. Yani kartınızı götürüyorsunuz bankaya, takıyorsunuz bankamatiğe, yatmış mı yatmamış mı diye soğukta sıcakta akşam gece sürekli yoruluyorsunuz. Artık oturduğunuz yerde evinizin içinde bursunuzun yatıp yatmadığını bir tuşa basarak öğreneceksiniz. Şimdi size bunu anlatacağım. Ancak hemen bu uyarı yapayım. Eğer bursunuzun maaş kartınızda PTT yazıyorsa, PTT Bank yazıyorsa sorun yok. Ancak maaş kartınızda Vakıfbank yazıyorsa 1 Şubat'a kadar bir şey yaptırmanız lazım. Şu anda şurada bir video çıkacak size. Bursunun kartında Vakıfbank yazan arkadaşlarım, şunu izleyin burada çıkan videoyu ve o işlemleri yapın. Ondan sonra siz de rahat rahat artık bursunuzu sorgulayacaksınız. Bunu yapmak zorundasınız bu arada burs almak için. Şimdi gelelim nasıl sorgulayacağız hocam? İki türlü sorgulama şansınız var. Bir, E-Devlet'ten sorgulama yapabilirsiniz. İkincisi de PTT'nin web sitesi üzerinden sorgulama yapabilirsiniz. E-Devlet'ten 15 yaşını dolduranlar, bakın 15 yaşını dolduranlar kendisi gidip PTT'den bir E-Devlet şifresi alacak. Kendi hesabından sorgulama yapacak. Ama 15 yaşını doldurmayanlar, 15 yaşından küçük olanlar annesinin ya da babasının E-Devleti'nden girerek sorgulama yapabilirler. PTT'den ise 15 yaş altı üstü herkes girip sorgulama yapabilir. Şimdi ben size önce E-Devlet'ten nasıl sorgulama yapılır onu göstereceğim. Daha sonra da PTT'nin web sitesinden nasıl sorgulanır onu göstereceğim. E-Devlet şifresi alırsanız sorgulamanız daha kolay, daha hızlı ve daha kesin garanti olur, onu söylemiş olalım. Hadi ilk olarak E-Devlet'ten başlayalım. İlk olarak dedik ki E-Devlet şifresi alacak 15 yaşını dolduranlar, doldurmayanlar ise annesinin babasının E-Devleti'nden girecek. Giriş yap diyeceksiniz E-Devlet şifrenizi aldıktan sonra. Sonra buraya geleceksiniz, TC kimlik numaranızla E-Devlet şifrenizi gireceksiniz ve E-Devlet'in ana sayfası açılacak karşınızda gördüğünüz gibi. Şu merhaba size nasıl yardım edebilirim yazan yere PTT yazıyorsunuz. PTT yazdığınızda bakın ikinci sırada PTT üzerinden yapılan kurum ödemeleri sorgulama PTT Genel Müdürlüğü yazan linke tıkladığınızda size bursunuzun yatıp yatmadığını artık söyleyecek. Bu kadar kolay E-Devlet'ten öğrenmek. Şimdi gelelim hocam PTT'den nasıl öğreneceğiz? PTT'nin internet sitesi var.
www.ptt.gov.tr, bakın tekrar edelim. www.ptt.gov.tr adresine giriyorsunuz ve sağ alt köşede canlı destek diye bir kısım var, bakın gördünüz mü? Şurada hemen fareyle oynatıyorum. Canlı desteğe tıklıyorsunuz. Burada sizden adınızı, soyadınızı, e-postanızı ve telefon numaranızı isteyecek. Yazacaksınız buraya. E-postayı yazacaksınız, telefonu. Ad, soyad ve telefon zorunlu. Hocam telefona babamın telefonunu yazabilir miyim? Annemin telefonunu yazabilir miyim? Evet. Sohbeti başlat diyeceksiniz ve karşınıza gelen robota, yani sohbet canlı destek hizmeti veren kişiye derdinizi söyleyeceksiniz. Benim 2022 Ocak ayı MEB bursum yatmış mı? Bursum yatmış mı diye direkt oraya yazılı bir şekilde soracaksınız. Onlar size bursunuzun yatıp yatmadığını söylemiş olacak. Evet, iki şekilde E-Devlet'ten ve PTT'deki canlı destek kısmından bursunuzun yatıp yatmadığını bankaya gitmeden, bankamatiğe gitmeden artık öğrenebilirsiniz. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.